Kimse görmez. İstemedikçe iş işten geçmez.
Bu yıl yedincisi düzenlenen Golden Palm ödül töreniyle başlıyoruz haberimize. Yılın en iyilerinin taçlandırıldığı ödül töreninde ünlü isimler bir araya geldi.
Daha da nasılsınız? Ben geldim diye mi kısıldınız? Bugün özel mi toplantınız? Cenazem mi var ışıl ışılsınız?
Mikrofonumuzu ilk olarak Magazin D'nin başarılı sunucusu Elif Yılmaz'a uzatıyoruz.
Çok gururluyuz, çok mutluyuz bu ödül için. İlk başta Kanal D ailesine ve ikinci ödülümüz de Magazin D ailesine, tüm çalışan ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Ödülden ödüle koşmanın haklı gururunu yaşıyor başarılı sunucu.
Gerçekten ben yetişemiyorum. <laughs> Ben yetişemiyorum ödüllere. Her gün bir hazırlık, her gün bir ödül. Yani çok gurur verici bir şey bence. Bu hepimizin, yani tüm arka taraftaki tabii ki kamera önü, kamera arkası herkesin çalışmalarının sonucu. Ve devamının geleceğine de her zaman inanıyorum.
Gecenin sunuculuğunu üstlenen Özge Ulusoy'a merhaba diyoruz.
Ayağımın tozuyla hemen sunuculuk işimize geldik. Bu akşam çok özel bir gece. Küresel ısınmaya değiniyoruz. Biliyorsunuz dünyamızın son dönemdeki en büyük sıkıntısı. Ona değiniyoruz. O yüzden çok kıymetli, değerli dostlarımız burada olacak. Sahneye çok önemli isimler çıkacak. Çok keyifli bir gece olacak ve herkes ödüllerini alacak.
Yediğiniz içtiğiniz sizde kalsın Özge Hanım. Paris seyahatinizden bahsedin.
Çok güzel geçti. Böyle biraz dinlendik, biraz işte güzel yemekler yedik, biraz alışveriş yaptık, döndük.
Paris'ten paylaştığı fotoğraflar çok konuşuldu. Photoshop kullanıp kullan ayrı bir merak konusu oldu.
O uzun bacak olan ama onda biraz geniş açı var. O yüzden olduğumdan biraz daha uzun çıktım tabii ki. Ama onun dışında en çok renkleriyle oynuyorum. Ben çok Photoshop yapmıyorum. Hani böyle birazcık pürüzsüzleştirme falan hepimizin yaptığı şeyler. Herkes yapıyor o kadarını, yapmıyoruz diyen yalan söyler. Sosyal medya artık çok eğlenceli bir hal aldı. Biz de aktif kullanıyoruz.
Nergis Kumbasar'la birlikteyiz. Ünlü oyuncunun geceyle ilgili düşüncelerini alıyoruz.
Çok mutluyuz. İnşallah artık kesintisiz bütün sanat gösterileri, bütün sanatçılar seyircisiyle buluşur.
İpekfilizyazıcı ve sevgilisi Ufuk Beydemir'e çeviriyoruz kameralarımızı.
Şoktayız şu anda. Işıklar falan. Muhakkak çok güzel bir gece olacaktır. Yılın rock sanatçısı ödülünü layık görmüşler. Ödülümüzü almaya geldik. Muhakkak çok keyifli bir gece olacaktır.
Çok heyecanlıyım açıkçası. Benim de katıldığım ilk ödül töreni bu.
Öyle mi?
Evet. Yani böyle bir törende sevgilimin ödül alıyor olması.
online falan oldu sizin.
Aynen. Biz çok pandemiye denk geldik. O yüzden acayip heyecanlıyım.
Yıldız Çağrı Atiksoy da geceyle ilgili duygularını kelimelere döküyor.
Vallahi heyecanlıyız. Dizimiz ödül aldı. O yüzden ekip arkadaşlarım gelemedi maalesef sette oldukları için. Onlar adına ben geldim. Temsilen buradayım.
Evet, ödül töreni.
Özlemişiz tabii bu tür geceleri. O yüzden böyle bir İyi geldi ya.
Berk Oktay'la güzel giden bir ilişkisi var ünlü oyuncunun. Ufukta evlilik var mı Yıldız Hanım?
Seneye. Seneye düşünüyoruz. Seneye, evet. İnşallah, inşallah.
Erkan Petekkaya eşi Didem Petekkaya ile katılıyor geceye. Jet hızıyla törenin yapılacağı salona geçiyor ünlü oyuncu.
Uzun zaman sonra ödül törenine katılıyorsunuz. Çok sağ olun. Hepinizi seviyorum. Saygılar. İnşallah ödül alırım. İnşallah. Hadi görüşürüz. Bay bay. Sağ olun.
Ve Ebru Yaşar tüm şıklığıyla kameralar karşısında.
Ya aslında birkaç tane bana gönderilen gidemediğim ödüller var. Gönderdiler eve sağ olsunlar. Herhalde işte bu normalleşmeye başlayınca törenler de başladı. Ya davete icabet etmek gerekir diye düşünüyorum ben. Sağ olsunlar, layık görmüşler. Çok şükür güzel bir albüm yaptık, güzel şarkılar yaptık. Evet. Pandemide boş durmadık, çalıştık, ürettik. İnsanlar da bunun karşılığını görüyorlar, veriyorlar. Ne mutlu bana yani.
Ebru Yaşar aldığı ödülleri koyacak yer bulamayınca bakın hangi yönteme başvurmuş.
O kadar çok plaket ve ödül var ki ve evde onları koyacak yerim yoktu. Sırf onları yerleştirmek için bir ev yatırımı yaptım ve sırf evi kendime yani bir Ebru Yaşar evi hazırlıyorum. Yani çocuklarım da ileride çocuklarıma içindeki bazı sahne kıyafetlerim, ödüllerim, plaketlerimin böyle hep özel vitrinlerde olduğu bir ev hazırlıyorum kendime.
Sessiz aldım dünyayı, huzuru huzuru dinliyorum.
Yılın en iyi çıkış yapan şarkıcısı ödülünü alacak olan Rabia Tunçbilek'in heyecanına ortak oluyoruz.
Vallahi çok heyecanlıyım. Müsaadenle'nin bir ödül alacağını hissediyordum. Vallahi 3 ayını doldurup hemen ödülünü aldı. Bu yaz gerçekten ben de hem kendi şarkımı takip ettim hem başka çıkan şarkıları. 15 milyonu geçti.
Evet, 15 yıl içinde
Her hafta 1 milyon 1 milyon artıyor. Hepimizin yakından tanıdığı sosyal medya platformlarında da binlerce video çekildi. 100 bine yaklaştı hatta. Valla bu benim ilk ödülüm. O yüzden çok heyecanlıyım. Müsaadenle de bunu hak ettiğini düşünüyorum.
El yerine koyamam ölsem de, faydası yok kadere sövsem de, gece kahrımdan ağlayıp ölsem de, gidiyorum inan müsaadenle.
Norm Ender ödül törenlerinin sanatçıları motive ettiğini düşünüyor.
Yani pandemi sonrası işte normalleşmeye çalıştığımızın kanıtı yani. Zaten böyle olması lazım. Hayat böyleydi. Biz de bu şekilde devam etmeye çalışıyoruz. Ödül törenleri zaten bizi motive eden şeyler. İşte bu pandeminin bıraktığı psikolojik hasarları bu şekilde yok edeceğiz inşallah ve sanatımıza devam edeceğiz diye düşünüyorum.
Sohbetimiz bitiyor ve ödül törenine geçiyoruz. Binnur Kaya yılın kadın dizi oyuncusu ödülünü diz çökerek veren Erkan Petekkaya'dan alıyor.
Zaten o masada uzun uzun oturdunuz. Hepimiz izledik baş başa.
Binnur Kaya da bu jest karşısında diz çökerek ünlü oyuncuya sarılıyor.
Çok iyi ya.
Binnur Hanım, buraya kadar geldiniz. Size teşekkür ediyoruz. Bir konuşma alırsak sizden.
Çok teşekkürler herkese, herkese. Kusura bakmayın, çekimden yetişmeye çalıştım. Yani ben bu ödülü tabii ki kendi adıma alamam. Olarak gelen bütün harika kadın oyuncular adına alıyorum. Çok çok teşekkürler.
Tebrik ediyoruz. Alkışlar Binnur Kaya için ve Erkan Petekkaya için.
Yılın gazetesi ödülünü Hürriyet adına Merve Arbaş Özkaynak alırken yılın televizyon kanalı ödülünü Kanal D adına Elif Gezen Bölen kucaklıyor.
Yılın gazetesi Hürriyet oluyor. Daha çok alkış istiyorum tabii ki. Tebrik ediyoruz. Yılın televizyon kanalı Kanal D oluyor. Tebrik ediyoruz.
Yılın magazin muhabiri ödülüne Behlül Aydın layık görülürken yılın en iyi magazin programı ödülünü de Magazin D adına programın başarılı sunucusu Elif Yılmaz alıyor.
Gördüğümüz çoğu Başarı Magazin Haber'in arkasında Behlül. Çok teşekkür ediyoruz. Ellerine sağlık. Şöyle alayım. Adını çekeyim hemen. Alkışlar Magazin için tebrik ediyoruz. Alkışlar.